İş makineleri operatörlük yazılı sınavında toplam yirmi beş adet soru sorulmakta olup bunlardan en az on sekiz tanesini net bilip yetmiş puan ve üzeri almanız gerekmektedir. Her soru dört puandır. üç yanlış bir doğruyu götürmemektedir. Şimdiden sizlere başarılar dileriz. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi iş sağlığı güvenliği konusunun önemini ortaya koymaktadır? A. Yaşanan yaralanma, ölüm, iş gücü kaybı, ekonomik kayıplar ve manevi zararlar doğuran iş kazaları. B. Ekonomik buhranlar. C. Dövizdeki dalgalanmalar. D. İşsizlik rakamlarının yüksek olması. Birinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olup yaşanan yaralanma, ölüm, iş gücü kaybı gibi ekonomik kayıplar, manevi zararlar doğuran sebepler iş kazalarıdır ve iş güvenliğinin önemini ortaya koymaktadır. İkinci sorumuz, çevrenin doğal yapısının bozulması ve değişmesi sebebiyle canlıların olumsuz yönde etkilenmesine ne ad verilir? A. Ekolojik denge. B. Atık. C. Ekosistem. D. Çevre kirliliği. İkinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olup çevrenin doğal yapısı canlıların olumsuz yönde etkilenmesine çevre kirliliği denir. Soru üç. Resimde verilen uyarı levhası ne anlama gelmektedir? A. Eldiven kullan. B. Gözlük kullan. C. İş ayakkabısı kullan. D. Emniyet kemeri kullan. Üçüncü sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü gibi C şıkkı olup iş yerlerinde sahada çalışırken iş ayakkabısı kullanılmalıdır ve doğru cevabımız C şıkkı olup iş ayakkabısı kullan anlamını taşımaktadır. Soru dört. Bir hizmet sözleşmesine dayanarak herhangi bir işte ücret karşılığında çalışan kişiye ne ad verilir? Dördüncü sorunun doğru cevabı B şıkkı olup bir hizmet sözleşmesiyle herhangi bir yerde çalışan kişiye işçi denmektedir. A şıkkında olduğu gibi C ve D'de olduğu gibi usta, çırak, kalfa bunlar almış olduğu zaman içerisindeki vasıflardır. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Beşinci sorumuz, operatörlere verilen kişisel koruyucu donanımlar ile aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kullanılır durumda olmalıdır. B. Kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmelidir. C. Temiz ve bakımlı olmalıdır. D. Gerektiğinde yenileri ile değiştirilmelidir. Beşinci sorunun cevabı şıkta da görüldüğü gibi B şıkkı olup kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmelidir şıkkı doğru cevabımızdır. Çünkü aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bu sebepten dolayı doğru cevabımız B şıkkıdır. Kişisel koruyucu donanımlar bir defaya mahsus verilmelidir şıkkı doğru cevabımızdır. Soru altı. Kanal yıkama ve atık emişi yapabilen basınçlı su sistemi ile hat içerisinde bulunan atıkları parçalayarak rögar bacalarına sürüklenmesini sağlayan, römork ve şasi üzerinde sızdırmaz depolama tankı bulunan iş kamyonuna ne denir? Altıncı sorunun doğru cevabı B şıkkı olup vidanjör kombine kanal temizleme makinesi denmektedir. Soru yedi. Normal şartlarda aşağıdaki maddelerden hangisi daha çabuk yanar? A. Normal talaş, B. Islatılmış pamuk, C. Yağlı üstübü, D. Islatılmış talaş. Yedinci sorunun cevabı C şıkkı olup yağlı üstübüdür. Neden? Çünkü üstübü zaten pamuksu veyahut da tekstil ürünü olduğu için e, yağ da ateşlemeyi, yanmayı kolaylaştıracağı için doğru cevap C şıkkıdır. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi doğru bir uygulamadır? A. Antifrizin suya dökülmesi. B. Antifrizin toprağa dökülmesi. C. Antifrizin kanalizasyona dökülmesi. D. Antifriz atıklarının geri dönüşüme gönderilmesi. Sekizinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olup antifriz atıklarının geri dönüşüme gönderilmesi. Bunların hepsi birer petrol ve kimyasal e, atıklar olduğu için bu gibi atıkları geri dönüşüme göndermek doğru olandır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.
Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi yangının şiddetini arttıran faktörler arasındadır? A. Rüzgar, B. Yağmur, C. Kar, D. Tipi. Dokuzuncu sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü gibi A şıkkı olup rüzgardır. Soru on. İş makinelerinde aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunludur? A. Radyo, B. Görüntü cihazı, C. Yangın söndürme cihazı, D. Hoparlör. onuncu sorunun doğru cevabı C şıkkı olup yangın söndürme cihazıdır. İş makinelerinde olsun, motorlu taşıtlarda olsun hepsinde yangın söndürme cihazı bulundurmak mecburidir. on birinci soru. Toprak, stabilize, kırma taş, asfalt, temel gibi yol altyapısına ait malzemelerin sıkıştırılması amacıyla kullanılan iş makinesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Finisher, B. Trimmer, C. Silindir, D. Asfalt plenti. on birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı olup silindir iş makinesidir. Yüzeye serilen malzemeyi ezmeye, sıkıştırmaya yarayan iş makinesi silindir olup doğru cevabımız C şıkkı yani silindirdir. Soru on iki. Aşağıdaki işaretlerden hangisi kulak koruyucu takınız anlamını taşımaktadır? on ikinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olup şekil kulak koruyucu takınız anlamını ifade etmektedir. on üçüncü soru. Resimde verilen uyarı levhası ne anlama gelmektedir? A. Eldiven kullan. B. Gözlük kullan. C. İş ayakkabısı kullan. D. Baret kullan. on üçüncü sorunun doğru cevabı resimde verilen uyarı levhasının anlamı baret kullan anlamı taşımakta olup D şıkkı doğru cevabımızdır. Mutlaka mutlaka iş sahalarında, şantiyede çalışırken baret mutlaka kullanalım ve kullandıralım. Soru on dört. İş makineleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İş makinesinin kapasiteleri üzerinde yazılı olmalıdır. B. İş makineleri insan taşımak amacıyla kullanılabilir. C. Operatör yardımcısı bütün gece makineyi çalıştırmalıdır. D. İş makineleri iş bitiminde olduğu yerde bırakılır.
on dördüncü sorunun doğru cevabı A şıkkı olup iş makinesinin kapasiteleri üzerinde yazılı olmalıdır. Yani iş makineleri zaten insan taşımak için kullanılmaz. Operatör yardımcısı bütün gece makineyi çalıştırmalıdır. Mantıksız. İş makineleri iş bitiminde olduğu yerde bırakılır. Hayır, bırakılmaz. Bundan dolayı A şıkkı doğru cevabımız olup iş makinesinin kapasiteleri üzerinde yazılı olmalıdır. Soru on beş. Resimde verilen uyarı levhası ne anlama gelmektedir? A. Eldiven kullan. B. Gözlük kullan. C. İş ayakkabısı kullan. D. Emniyet kemeri kullan. on beşinci sorunun doğru cevabı B şıkkı olup gözlük kullan levhasıdır. Anlaşılacağı üzere zaten resmin üzerinde gözlük şeklini ifade eden gözlük bulunmaktadır. Bundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı olup bu levhanın adı gözlük kullan levhasıdır. on altı. Temizlik amacıyla kullanılan çöp haznesi, vakum fanı bulunan, hidrolik ve pnömatik sistem yardımı ile silme işlerini yapan iş makinelerine ne denir? A. Silindir, B. Süpürme ve silme makinesi, C. Yüzey kazıcı, D. Forklift. on altıncı sorunun doğru cevabı B şıkkı olup süpürme ve silme makinesidir doğru cevabımız. Soru on yedi. Aşağıdakilerden hangisi kişinin davranışlarından kaynaklanan risklerden değildir? A. Arızalı makine ile çalışmaya devam etmek. B. Makineleri kapasiteleri üzerinde çalıştırmak veya zorlamak. C. Yetersiz veya aşırı aydınlatma. D. Makineleri amacı dışında kullanmak. on yedinci sorunun doğru cevabı C şıkkı olup yetersiz veya aşırı aydınlatma. Bu tip sorularda dikkat edeceğiniz olay soruyu doğru ve dikkatli okumaktan geçiyor. Aşağıdakilerden hangisi kişinin davranışlarından kaynaklanan risklerden değildir diyor. Yani kişiyle alakalı değil. Soruyu doğru okursak cevap zaten kendini cevapların arasında göstermektedir. Doğru cevabımız C şıkkı olup yetersiz veya aşırı aydınlatma.
on sekizinci sorumuz, traktörün önünde yüklemeyi sağlayan kepçe, arkasında ise kazıcı ataşmanı olan yükleme ve kazıma işlerinde kullanılan iş makinesine ne denir? A. Bekoloder, B. Loder, C. Grader, D. Eskavatör. on sekizinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olup bekoloderdir. Yani bekoloder dediğimiz makine nedir? Önden yükleyicisi olan, arkadan kazıcısı olan, piyasada marka olarak da söylenen J C B, Hidromek, Çukurova, M S T gibi iş makinalarıdır. on sekizinci sorunun doğru cevabı A şıkkı olup bekoloderdir. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi operatörlerinin görev ve sorumluluğu değildir? A. İş sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin önlemleri alır. B. İş talimatını inceler. C. Çalışma yapacağı alanın, zeminin kontrolünü yapar. D. Mekanik arızaların tamiratını yapar. on dokuzuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı olup mekanik arızaların tamiratını yapar. Operatörün sorumluluğu dahilinde olan bir görev değildir mekanik arızaları veyahut da farklı arızaları tamir etmek. Doğru cevabımız D şıkkı olup mekanik arızaların tamiratını yapar. Soru yirmi. İş makinelerinde bakım yapıldıktan sonra çıkan atıklar ne yapılmalıdır? A şıkkı görünmeyen bir yere dökülür. B şıkkı kuyu açılarak toprak altına gömülür. C. Atık toplama kabına alınır. D. Atıklar yakılarak imha edilir. yirminci sorunun cevabı C şıkkı olup atık toplama kabına alınır. Bu tip atıklar çevreye zarar vereceği için rastgele sağa sola atılmaz, belli bir yerde toplanır. yirminci sorunun da doğru cevabı C şıkkıdır. Atık toplama kabına alınır. Soru yirmi bir. Güvenlik ve sağlık işaretleri yönetmeliğine göre iş makinesi giremez işareti aşağıdakilerden hangisidir?
yirmi birinci sorunun doğru cevabı B şıkkı olup görmüş olduğunuz levha iş makinesi giremez anlamını taşımaktadır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Soru yirmi iki. İş organizasyonu sağlıklı şekilde yapılan sahalarda nasıl sonuçlar alınır? A. İş hızlı şekilde ilerler. B. Sahada iş kazaları riski azalır. C. Planlanan sürede işin bitmesine yardımcı olur. D. Hepsi doğru. yirmi ikinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olup yukarıda verilen verilerin hepsi doğrudur. Yani bir iş yerinde iş organizasyonu sağlıklı bir şekilde yapılırsa işler daha hızlı ilerler, kazaların riski azalır, planlanan sürede de işin bitmesine yardımcı olunur. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Verilen değerlerin hepsi doğrudur. Soru yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca iş yerlerinde iş güvenliği ve sağlığı konusunda yetkilendirilmiş kişiler arasında yer alır? A. Teknisyen, B. İş güvenliği uzmanı, C. Ustabaşı, D. Mühendis. yirmi üçüncü sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. İş yerlerinde iş güvenliği ve sağlığı konusunda yetkilendirilmiş kişiler arasında iş güvenliği uzmanı bulunmakta olup doğru cevabımız B şıkkı iş güvenliği uzmanıdır. Soru yirmi dört. Aşağıda verilen resim ne anlama gelmektedir? A. Acil yangın telefonu, B. Yangın merdiveni, C. Yangın söndürme cihazı, D. Yangın hortumu. yirmi dördüncü sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Yangın merdiveni, şekle baktığınız zaman zaten bir merdiven gibi görünmekte olup doğru cevap da yangın merdiveni yani B şıkkıdır. yirmi beşinci ve son soru. Yazılı kuralları bulunmayan fakat iş esnasında kendiliğinden gelişerek diğer çalışanlara hoşgörülü, saygılı ve yardımsever şekilde davranmak aşağıdakilerin hangisinde belirtilmiştir? A. İş meslek adabı, B. İş bitimi kontrolü, C. Emir verme, D. Emir alma. yirmi beşinci sorunun ve son sorunun doğru cevabı A şıkkı olup iş meslek adabıdır doğru cevabımız.